Bir tane hoca arkadaşla konuşuyoruz böyle. Dedi ki ya benim babam dedi durumu çok kötüydü. İşte yani dedi ki hani söyleyelim, isim söylemediğimiz için sıkıntı yok. Dedi ki babam dedi hiç dedi içki masasından ayrılmazdı dedi. Ben sekiz on yaşlarındaydım. Babam beni de alıp götürürdü içki ortamına, meyhaneye. Saatlerce o içerdi, ben orada dururdum. Ondan sonra biraz sonra da sarhoş olup yatardı orada, sızardı. Onun kalkmasını, ayılmasını beklerdim saatlerce. Ondan sonra kalkıp giderdim. Dedim ki hocam yani sen hoca olmuşsun. Sen İslam'a hizmet ediyorsun. Yani bunun yani böyle bir babanın böyle bir çocuğu olması çok mantıklı gelmiyor. Senin baban iyi bir iş yapmış. Sen, senin baban bir yerde Mevla'yı razı etmiş. Bir şeyden vazgeçmiş. Bir, bir Mevla'nın beğendiği amelin var. Hani senin böyle bildiğin. Hocam beş vakit öyle namaz kılmaz, oruç tutmaz, hacca gitmez, zekat vermez. Öyle bir baba değildi benim babam. Hocam dedim var sen bir düşün, bir şey çıkacak senden. Belki de sen de tespit edeceksin onu. Dedi ki hocam abi şöyle bir şey söyleyeyim dedi. Benim babam dedi seneler önce işte yurt dışına gitmiş. Bir bavul parayla geri dönmüş. Demiş ki Kadıköy'den üç tane minibüs alayım. İşte üç dönüm yer alayım o parasıyla. Tabii işte bu anlattım belki kırk elli sene önceki mesele. Ondan sonra babası da görmüş bunun paralarını. Yani bizim hocanın dedesi. Babasının kazandığı parayı görmüş. Demiş ki oğlum demiş o paranın hepsini bana vermezsen babalık hakkımı helal etmiyorum. Getirip bana vereceksin. Başka çaren yok. E baba ben yer alacaktım, bu kadar çalıştım. Ne dersen demiş. Oğlum ben kabul etmiyorum demiş. İlle demiş ben o paraların hepsini istiyorum. Babası da gitmiş bütün parayı vermiş. Dedim belki de bu Mevla'nın çok hoşuna gitti. Babanı ya hakkı değil o babanın yani. Babanın kendi parası değil, kazandığı bir para değil. Vermezsen belki Mevla sana buğz etmez. Mevla sana belki bir ceza vermez. Çünkü hakkı değil. Ama sen dedin ki ya babadır ne olursa olsun yani buna boyun eğdin. Baba da ne yaptı? Aldı o parayı, ne yaparsa yapsın. Neticede sen Mevla'yı razı ettin bu hareketinle. E şimdi senin sohbetinde belki yüzlere binlere ulaşıyor. Yüzlerce binlerce insan namaza başlıyor. Yüzlerce binlerce insan birbirini affediyor. Birbirini kucaklıyor. İnsanları düzeltiyorsun. Bunların hepsinin sevabı babana gitmiyor mu? Gidiyor. E sonra diyor hocam babam namaza da başladı. Oruç da tutuyor. Bütün ibadetlerini yapıyor. Kazalarını da kılıyor. Bak ne oldu? Hayatındaki belki biz tabii tespit etme imkanımız elimizde yok. Mevla nasıl takdir etmiş, niye takdir etmiş? Ama bu böyledir yani. Yaptığın güzel bir amel, Mevla'yı razı etme, aldığın bir dua, bakarsın ki açılmaz kapıları açar. Bütün işimiz, hayatımız Mevla'yı razı etme. Nerededir Mevla'nı razı etme? Bilemezsin. O yüzden bütün amelleri yapmaya çalışacaksın. Belki basit bir sadakadadır. Belki bir tebessümdedir. Belki vazgeçtiğin bir liradadır. Belki işte bir delikanlını bir çorba ısmarlamandadır. Yani Mevla'nın nereden razı olacağını, nereden voleyi vuracağımızı bilemiyoruz. O yüzden Mevla'nın rızasının olduğu bütün amelleri yapmaya çalışacağız. Gücümüzün yettiği kadar.